Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda sizlere yeni CoinList ön satışlarından biri olan Swarm Coin'den bahsedeceğim. Proje hakkında artık çok fazla bilgi vermiyorum. Özellikle bu projede pek fazla bilgi bulamadığımı söyleyebilirim. Sadece CoinList ön satış kaydınızı hızlı bir şekilde yapabilmeniz için formun cevaplarını ve nasıl katılım sağlayacağınızı vesaire, bir de kısaca bir satış detaylarından bahsedeceğim. Bu arada önemli olan e, videoyu hızlı çekmek değil. Bazı arkadaşlar diyor geç kalıyorsunuz vesaire. Videoyu hızlı çekenlere dikkat etmenizde fayda var. Çünkü birçoğu anketleri yanlış paylaşıyor. Cevapları yanlış paylaşıyor. Cevapları yanlış doldurmanız katılamamanıza sebep olabilir. Bu yüzden hızlı çekilmiş bir videodan ziyade doğru bir şekilde sakince çekilmiş bir videoyu izlemenizi öneririm açıkçası. Şimdi projeye geçelim. Kayıtların bitiş tarihi on bir Haziran bizim saatimizde üçte. Satış başlangıcı on dört Haziran bizim saatimizde sekizde. Buradan proje detaylarını, proje hakkında bilgi alabilirsiniz. Burada önemli noktaları vesaire proje hakkında kısaca bilgiler vermişler. Projenin coin miktarı Vega Coin'e benziyor. Fiyat olarak daha uygun. Ön satışta da önceki özel satışlarda da daha ucuza satmışlar. Fakat Vega kadar ucuza satmamışlar. Coin miktarları dediğim gibi toplam supply'ları benzer yani. Fiyatı bir nokta doksan iki dolar, bir nokta doksan iki sent yani iki dolara yakın. Fakat Vega'ya bakarsanız yani aynı supply'da olmalarına rağmen o on beş dolara satılmıştı. Bu bir doksan ikiye. Fakat projeleri karşılaştırdığınızda onun yatırımcılarının, destekçilerinin çok daha iyi olduğunu görebileceksiniz. Bu yüzden onun fiyatının ona göre yüksek olması gayet uygundur. Fakat bu her iki projenin de pahalı olduğunu gerçeğini değiştirmiyor. Bu projede açıkçası biraz pahalı fakat maksimum beş yüz dolar zaten satın alım miktarı sunuyor. beş yüz dolarlık bir alım yapabilirsiniz. Minimum yüz dolar aynı şekilde. İkinci satışa gelirsek ikinci satışa pek değinmeye gerek yok çünkü asla kalmayacak. Birinci satışta genelde tükeniyor. İkinci satış eğer olacaksa nasıl oluyor? Birinci satışta eğer satılmayan coin varsa ikinci satışta maksimum on bin dolar olacak şekilde alım yapabileceksiniz. Ama dediğim gibi birinci satışta zaten tükenecektir. Toplam satılacak coin miktarı beş milyon yüz yetmiş üç bin dokuz yüz otuz dört adet. Satış tarihi on dört Haziran akşam sekizde olacak. Jetonlar ise direkt iki Ağustos veya daha yakın bir tarihte açılacak. Yani kısaca kilit süresi iki aydan kısa diyebiliriz. Yani kilit süresi ekstra bir şart koymamışlar. Gene ödeme yöntemleri vesaire her şey aynı şekilde. Diğer projelerle aynı. Burada kayda geçelim. Coin ekosistemine vesaire buradan bakabilirsiniz. Projeyi daha detaylı inceleyebilirsiniz. Burada daha önceki erken satışlarını söylemiştim. Fiyatları burada görüyorsunuz. Aynı şekilde yatırımcıları Vega'dan aşırı aşırı az. Tabii bu fiyatın hakkında bize çok fazla bilgi verebileceğini söyleyemem açıkçası. Çünkü hani berbat dediğimiz projeler yirmi x yapabiliyor. Efsane işte atıyorum beş yüz x yapacak, yüz x yapacak dedikleri Minacoin en son on yirmi x civarlarında takılıyordu mesela. O yüzden bu pek fark etmiyor. Biraz da nasip diyelim artık. Onun dışında bu projenin de pahalı olduğunu, Vega'ya göre ucuz olduğunu fakat Ve G A D'ın ucuz olma sebebinde yatırımcıları vesaire dikkate aldığımızda zaten olması gereken olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde satış formuna gidiyoruz. Buradan şimdi yola bastığınızda satış sayfasına yönlendirileceksiniz. Şu anda satış sayfası geldi. Zaten her zaman katılan arkadaşlar bilir. Hızlı hızlı geçebilirsiniz. Hesabınızı seçin, ülkeyi seçin, onaylıyoruz. Evet, şimdi quiz'e geldik. Quiz'in doğru cevaplarını sizler için şu anda işaretliyorum. Burada videoyu durdurarak rahatlıkla siz de işaretleyebilirsiniz. Birkaç videoda ya da gruplarda, paylaşımlarda gördüm. Yanlış cevaplar verilmiş. Buradaki cevapları kontrol ederek yaptık. Yine de doğrulamak için satış sayfasına bakabilirsiniz zaten. Birinci sorunun cevabı Ethereum olacak. İkinci soru Book ile başlayan Book of Swarm. Üçüncüsü Node. Dördüncü soru beş milyon yüz yetmiş üç bin. Zaten orada söyledik coin miktarını. Bunların cevabı uzun olan şıklar oluyor her zaman. Tabi gene de dikkat etmekte fayda var. Şıkların yerleri A B diye bakmayın. Her zaman söylüyorum. Yerleri değişiyor. Altıncı sorunun cevabı tekrar uzun olanı işaretliyorsunuz. Seçilecek coinler zaten B T C, E T, U S D C, U S D T. Gene bunlar her zamanki gibi. Sekizinci soru satış sayfasında zaten var. bir nokta doksan ikiden maksimum beş yüz limit olacak şekilde. İkinci opsiyon ise gene bir doksan ikiden fakat on bin limit olacak şekilde. Dokuzuncu soru tekrar uzun olanı işaretliyoruz. Onuncu soru CoinList'i işaretliyoruz. On birinci soru gene uzun olanı işaretliyoruz. Bunları zaten siz de çevirdiğinizde anlayacaksınız neden cevapların onlar olduğunu. Kullanıcının hesabı feshedilecek ve tüm satın alma işlemleri iptal edilecek. Bu ne durumda oluyor? Satış size çıktığında değil, satış size çıkar, ödemeyi girer, alım yapar ama ödemeyi göndermezseniz bu şekilde oluyor. Aynı şekilde hile kullanırsanız bu şekilde oluyor. Burada da gördüğünüz gibi satın alma işlemini gönderir ancak tamamlamazsanız satış alma işleminiz iptal edilecek. Ön satışlardan men edileceksiniz. Bu da zaten klasik her ön satışta olduğu gibi satış başladığında kuyrukta rastgele bir yer verilecektir. Tabii ki bu satış saat üçte ise üçten önce girenler rastgele önde olacak. üçten sonra girenler zaten doğrudan arkasında olacak. Yani üçten sonra gelenler her türlü alamıyor. Bu arada üçü tamamen örnek verdim. Bu şekilde cevapları doldurabilirsiniz. Buradan devam ete basıyoruz. Bu şekilde kaydımızı tamamlamış olduk. CoinList bir sürü ön satış daha getirecek. Yani gerçekten sürekli ön satış videosu çekecek gibi duruyoruz. Özellikle parası olmayanlar için konuşuyorum. Her projeye giremeyeceksiniz. Doğru projeye girmeye çalışın. Her projeye katılın. Çünkü her proje çıkmayacaktır. Her projeye katılın. Bir sonraki projeye çıkacağının garantisi olmadığı için çıkan projeden almaya bakın. Fakat ben şanslıyım. Hepsinin çıkacağına inanıyorum. Bu yüzden bu proje daha pahalı, ikinci proje daha iyi. Ben ondan almak istiyorum. Sadece ona yetecek kadar param var diyorsanız da dediğim gibi iyi ve güvendiğiniz projelerin satışına katılıp onlardan alım yapabilirsiniz.
Fazla parası olan arkadaşlar zaten hepsine katılıp alım sağlayacaklardır. Bu arada projeler pahalı ve ucuz olması ön satışlarda şunu fark ettirir. yüz x yapacaksanız on x yaparsınız. on x yapacaksanız beş x yaparsınız. Ama onun dışında pek zarar ettireceğini düşünmüyorum. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararınızı verip katılabilirsiniz. Biz sadece formları ve projeleri katılımını gösteriyoruz. Bu şekilde doldurduktan sonra katılım sağlayabilirsiniz. Kanala bayağı videolar eklemeye başladık. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol şans ve bol kazançlar arkadaşlar.